Evet, önümde RS3M V5'in bütün sürümleri var. Standart, Dual Adjustment, Robot Kutulu Dual Adjustment, Maglev ve Ball Core versiyon. Sizin için bu 5 versiyonun hepsini denedim, kıyasladım ve şimdi bütün artılarını eksilerini masaya yatıracağız. Hazırsan başlayalım. Şimdi izninizle bütün küpleri kutusundan çıkaralım. Şimdi burada hepsinin yeşil tarafına dönük bir tanesi hariç. Bu da bu arkadaş. Neden bu arkadaş farklı? Çünkü arkadaşlar bu gördüğünüz iki elindeki küp de birbiriyle aynı. Sadece bir tanesinin kutusu farklı. Bu kutuda ne işe yarıyor? Küpünüzü korumak için güzel bir seçenek. Aynı zamanda aynı kutudan birden fazla alırsanız birbirinin üstüne takabilir ve sergileyebilirsiniz. Ama temel olarak bu iki küp de birbiriyle birebir aynı. Bu yüzden aslında RS3M V5'in 4 tane sürümü var. Şimdi ilk döndürüşleri yapmadan önce size bir küpleri yakından göstereyim. Standart versiyon, Dual Adjustment versiyon, Maglev versiyon ve Ball Core UV Maglev versiyon. Şimdi standart sürüm hakkında konuşalım. RS3M serisini daha önce kullandıysanız ne kadar iyi bir küp olduğunu biliyorsunuzdur. RS3M V5 standart versiyon aynı hissiyatı koruyarak biraz daha güncellenmiş bir hisse sahip. Küp gayet hızlı hissettiriyor. Mıknatıs kuvveti biraz hafif gelse de gayet yerinde. Tek sıkıntısı tek ayar aletinizin bir vida olması. Maalesef bu sürümde az önce de gösterdiğim gibi çift ayar mekanizması yok. Bundan dolayı yapacağınız tek ayar vidayla. Şimdi birçok kişi tarafından en iyi bütçe küpü olarak adlandırılan RS3M V5 çift ayar versiyonuna bakalım. Bu versiyon şimdiden standart versiyondan daha iyi. Neden? Çünkü Moyu'nun bize sunduğu çift ayar sistemi sayesinde küpü daha isteğimize göre ayarlayabiliyoruz. Bu da küpü özelleştirmemize daha fazla olanak tanıyor. Ama şunu söylemeliyim ki bu küp kutudan çıktığında çok hızlı hissettiriyordu. Ayarlarla biraz kurcalayıp sizin için en doğru ayarı bulmanız gerekiyor. Ve şimdi sırada Maglev var. Maglev versiyonunun iç aksamları mor ve yay yerine maglev sistemini kullanıyor. Aynı çift ayar sistemi gibi bu da kutudan çıktığında biraz hızlıydı ama doğru ayar yapıldığı takdirde bu da gayet güzel bir seçenek. Yay yerine maglev kullanarak yay sesi gibi sorunların önüne geçilmiş. Ancak bu küpte de ball core olmadığı için diğer iki versiyonda biraz benziyor. Tek farklı yanı maglevli olması. Ve şimdi benim için bu serinin bir numarası olan Ball Core UV Maglev versiyonuna geliyoruz. Arkadaşlar bu küp gerçekten inanılmaz. Hissiyatı mükemmel. Beni bilen bilir. Weilong serilerini çok severim. Ama bu küple geçirdiğim zaman sonucunda gerçekten bu küpü de kullanmayı hani bir düşünmedim değil. Kullandım mı? Kullandım. Şöyle söyleyebilirim. Bu küp Weilong V9'a benziyor. Super RS3M V2'ye benziyor. Ve bu ikisinin de biraz daha iyi hali gibi açık konuşmak gerekirse.
Ayrıca küp RS3M hissiyatı dediğimiz o hissiyatı da koruyor. Yani bu küpü eline aldığında bu bildiğimiz RS3M ama biraz level atlamış gibi diyorsun. RS3M hissiyatı korunmuş ama dönüş hissiyatı biraz daha güncellenmiş. Şimdi bu küp hakkında bazı yerlerde corner cutting'i çok kötü diye laflar duymuş olabilirsin. Ama şunu söyleyeyim. Bu küpe düzgün ayarları yaptığın zaman öyle bir sorun yaşamayacaksın. Kutudan çıktığı gibi öyle oluyor olabilir ama küpünü ayarlaman gerektiğini zaten sen biliyorsun. Sıkılık ayarı konusunda ball core'unla beraber aynı zamanda yine maglev olan maglev versiyonunda da şöyle bir problem olabilir. Vida hassasiyeti çok fazla. <clears throat> Yani iki versiyonun vidasını 1/8 sola ya da sağa çevirsen bile farkı anlayabilirsin. Tabii şöyle, bu fark o kadar büyük bir fark mı? Hayır değil. Yani küpün bir tane tarafındaki vidayı böyle birbirinden çok farklı şekilde ayarlamazsan fark edemezsin. Ama gerçekten hani vida hassasiyeti fazla. O yüzden bu küp ayarı yaparken hani vidaları düzgün bir şekilde not ederek çevirmeye dikkat gösterin. Yoksa hani bu taraf buna benzemiyor, bu taraf farklı hissettiriyor, bu taraf hafif, bu taraf ağır diyebilirsin. Ama kutudan çıktığı halde gayet her taraf eşit. Vida ile ayarlama yaparken vidanın bu artı şeklinde ne kadar döndüğünü hesaplamaya çalış. Mesela bir tur sola, iki tur sola, üç tur sola, dört tur sola yaparsan böyle bir sorunla karşılaşmazsın. Karşılaşırsan da zaten çok bir problem değil. Oynaya oynaya bulursun tekrardan, hani böyle deal breaker bir şey değil bizim için. Küplerde arada sırada bir lock-up oluyor. Bu dediğim 4 versiyon içinde geçerli. Ama şöyle, kendini çok zorlarsan. Mesela bir algoritmayı çok hızlı yaptığını düşünelim. Kendini çok zorlar ve kübe çok yüklenirsen ara sıra evet lock-up olabiliyor. Elimde de gördüğünüz gibi şu an çok fazla agresif hareket yapmaya çalıştım. Ama normal bir çözüm sırasında böyle bir şeyin yaşanacağını zannetmiyorum ve yaşamadığımı da söyleyeyim size. Bu lock-up durumu bana biraz Super RS3M V2 ve GAN 12 hatırlattı ama hani onlar kadar ağır değildi. Bu biraz daha hafif yani, dediğim gibi her zaman olan bir şey değil. Tabi bu sorunun asıl sebebi de belli. Florian delikleri dediğimiz küplerde bir yapı var. Şimdi size Florian deliklerini açıklayayım. Florian delikleri küpümüzün parçalarının birbirleriyle değdiği şu noktalarda olan ufak deliklerdir. Bu delikler aslında ilk başta yoktu. Hani ilk yapılan Rubik küpüne bakın. Yani bütün ufak parçalar birbirine böyle yapışık. Zaman ilerledikçe Florian mod denen bir şey ortaya çıktı. Küplerin birbiriyle kontak yapan kenarlarına ya köşeler ya kenarlar böyle yumuşatılaraktan corner cutting'i arttırmak hedeflendi ve başarılı da oldu. Tabi bu sorun biraz vidanın sıkılığını gevşeterek çözülebiliyor. Hazır corner cut demişken küpün corner cut'larına da bir bakalım. Bence gayet başarılı. Evet, şimdi son yorumlarıma gelecek olursak. RS3M V5 bence şu an piyasada alabileceğiniz en iyi fiyat performans küpü olabilir. Bir sürü farklı sürümü var ve bu sürümlerden hangisi sizin için doğru seçebilirsiniz. Ben şahsen ball core versiyonu biraz daha sevdim. Hani hem UV kaplamayı severim ben. Hem de ball core biraz daha benim dönüş hızıma uygun bir his katmış. Ben bunu severim ama siz bunu seversiniz, bunu seversiniz. Sizin bileceğiniz şey. Bu küp zaten şöyle söyleyeyim, 4 sürümünün 4'ü de çok güzel. Herhangi birini rahatlıkla alabilirsiniz. Ayarladığınız takdirde çok seveceğiniz bir küp olacağına ben eminim. Eğer daha önce denediyseniz bu küp sanki Super RS3M V2'nin devam serisiymiş gibi bir küp. Zaten aralarında sadece 3 ay var. Moyu yüksek ihtimalle Super RS3M V2'de bazı sorunlar buldu ve düzeltti ve V5 ile karşı karşıya kaldık. Ben gayet beğendim. Sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum. Evet, peki siz RS3M V5'i denediniz mi? Herhangi bir RS3M denediniz mi? Düşünceleriniz neler? Bize yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve Küp Sepeti ile kalın.